Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Sizi bulacağım. Neredesiniz? Burada mısınız? Hayır, burada değilsiniz. Acaba neredesiniz? Yoksa hop. Aa, burada da değilsiniz. Ama sizi bulacağım.
Dış ses bizi salonda saklandığımızı zannediyor ya.
Evet.
<laughs> Ben buraya saklanacağım.
Aa, oraya ben saklanacaktım ya.
Ya sen en dış sessin, git başka yere saklan.
Ama tuvalete işerdim arada. Of, tamam ya.
Yiğit'in odası boş mu? <gasps> Mert saymayı bitirdi, eyvah! Vaktim kalmadı ya. Koşayım hemen şu tarafa doğru.
Ben bir kurnaz ebeyim. Dış sesleri yenerim. Neredeymiş bakalım dış sesler? Ha?
Beni burada bulamaz.
Neredeymiş bakalım dış sesler? Aa, acaba bunun içinde olabilir misiniz? Bunun içinde değilsiniz.
Oluruz oluruz.
Ya hala bir yer bulamadım ya. Of. Aa, bu ne ya? Yerdeki... Aa, kemik. Yiğit kemik mi yiyor acaba? Ay neyse, Mert'in sesi geliyor. Ben en iyisi saklanayım. Nereye geçeyim? Ha, dolap çok güzel. Dur bakayım. Ha. Ay çok heyecanlı. Beni kesin bulamayacak.
Buradan bir ses duydum. Aynı dış sesin sesine benziyor. Acaba burada mısın?
Yok yok, burada değilim Mert. Başka yere bak lütfen.
Aa, bir yerden ses geliyor. Ha? Bu da ne ya? Bu kemik mi ya? Allah Allah. Böyle bir kemiğin bizim evde ne işi var ki?
Hakikaten ya Mert, o ne öyle? O kemiği ben de gördüm.
Harbiden ya, bu ne dış ses? Aa!
Aa, sobe!
Tam zamanı, kimse yokken gidip sobeleyeyim bari.
Sobe dış ses. Aa, sen de seni sobeceğim.
Eyvah eyvah ya, ah Mert ya.
Allah çekil. Allah. Sobe, sobe, sobe.
Ya beni düşürdün Mert ya.
İkinizi de nasıl sobeledim ama size demiştim sizi sobelerim diye. Sizi yendim, yendim. Hadi siz ebesiniz.
Ben ebe olmam.
Ben de olmam ebe, ben hemşire olacağım.
<laughs>
Ama siz ebelendiniz siz. Hadi ebe olun.
Of tamam ya, kim yumuyor?
Kim ebe ne demekti ses? Sen ebesin, önce seni ebeledim.
Ya tamam tamam, ben ebe olurum ya. Öf ya aman. Ya bu arada Mert o ne ya?
Bu kemiği evde bulduk dış ses. Sen de incelesene.
Ver bakayım onu bana bir.
Al bakayım dış ses.
Nereden buldunuz bunu ya?
Yiğit'in odasından bulduk.
Evet.
Aa, Yiğit kemik mi yiyor?
Ay ben de öyle söyledim.
Yok, kemik yemiyor. Peki kemik yiyen ne olabilir sizce bu evde?
<laughs>
Kemik yiyen olur.
Dinozor olabilir mi?
He, çok mantıklı.
Dinozorun bu evde ne işi var ya?
Evet, bir de çağlar öncesi yaşıyor. Başka ne kemik yer ki?
T-Rex olabilir mi?
<laughs> Yok o da olmaz. Başka ne olabilir ki?
E-Rex.
Yok canım, Uğur Eksi olabilir. <laughs> Hadi, hadi de ses saysana, ebe sensin. Hadi.
Evet, ebe sensin.
Hadi yürü. Hadi bir saklanalım. Saklan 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 dış ses.
Saklanın saklanın. Ben de şurada bir yumayım. 10, 9.
Dış ses hadi gel. Gizli bir yere saklanalım. Nereye saklanabiliriz ki gizli bir yer? Aa, benim aklımda çok güzel bir yer var. Hadi gel oraya saklanalım.
Tamam hadi gidelim.
Koş koş Mert, dış ses gelecek.
Evet gerçek sayıyor. Nereye saklanabiliriz?
Yatağın altına saklan.
Neresi? Yatağın altına ben sığmam ki. Başka neye olur? Başka bir yer söyle bana.
Tavana yapıştırayım mı seni?
Yo tamam, aslında çok güzel fikirmiş ha.
Ama bende o kadar uhu yok ki.
Ama Uğur bantla yapıştırırsa dolabın içine saklanayım ben.
Hadi dolap olsun bakalım. Şeytanın aklına gelmez sanki.
Bir şey diyeceğim, bu ses. Bu ses ne?
Hı. Bir dakika.
Köpek sesi mi o?
Evet köpek sesi. Neyse ben dolabın içine gireyim, sen şeye saklan. Git başka bir yere saklan. Bilmiyorum nereye saklanacaksın.
Öf tamam ya, ben de başka bir yer bulayım.
Tamam.
Ya Mert her yeri buldu, ben saklanacak bir yer bulamadım ya. Of. Neyse, zor zamanlar için yanımda taşıdığım şu çarşafımı bir çıkarayım bakayım. Nereye geçeyim? Şöyle köşeye geçsem beni bulamaz. Üstüme de çarşafı örttüm mü? Tamamdır. <laughs> Çok güzel bir yer buldum ya. Beni burada var ya ne Mert bulur ne de dış ses. Gerçi ebe dış ses, o bulsa yeter.
Nereye saklandılar acaba ya? Aa, bu ne ya? Ay, bir tasma, acaba ne tasması bu? Maymun tasması olabilir mi bu? Yok ya, maymunun tasması olmaz ki. Acaba kuş tasması mı? Ya kuşa niye tasma taksınlar? Öf! Bir de bu nereden çıktı şimdi? Neyse dur ben bunu alayım yanıma da daha sonra bakarız buna. Burada mısınız? Neredesiniz? <laughs> Eyvah! Bu da ne? Ay, bu ne ya böyle? Mert! Dış ses, burada bir şey var. Ay amanin.
Eyvahlar olsun. Dış seslere bir şey mi oldu? Bu sesler ne böyle? İyi de dış seslere nasıl bir şey olabilir ki? Acaba birbirlerine şaka mı yaptılar? Yok ya, yapmış olsalar böyle ses çıkarmazlar. Kesin bir şey oldu. Dış ses! Bir şey mi oldu?
Mert! Mert neredesin? Burada mısın Mert? Çık dışarı.
Kurtar beni.
Aa, burada ne işin var burada senin?
Ah, beni. Ne oldu dış ses, bir şey mi oldu?
Odada örtünün altında bir şey var ya.
Odada örtünün altında bir şey mi var? Tamam gel.
Evet, o ne öyle?
Tamam sakin ol, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Gidip diğer dış sesi bulalım. Onunla birlikte bakalım.
Aa.
Nerede bunlar ya? Allah Allah. Çok da güzel bir yere saklandım. Beni bulamayacaklar herhalde ya.
Hadi bir an önce dış sesi bulalım.
Yürü yürü yürü. Eyvah, bu ne ya?
Allah Allah, dış ses ne ya? Ne böyle ya? Allah bakayım. Hiçbir şey anlamadım.
Ya Mert yürü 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 yürü.
Evet yürü. Hemen bulalım dış sesi.
Bak bak buradaydı buradaydı, bu odadaydı, aç.
Burada mıydı? Açtım. Ne buradaydı dış ses?
Hani yok. Ya burada örtünün altında bir şey vardı, hareket ediyordu Mert.
Neredeydi dış ses? Örtünün altında bir şey mi hareket ediyordu?
Evet.
Neyse tamam, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Diğer dış sesi de bulalım, bir plan yapalım o zaman, tamam mı?
Tamam tamam hadi yürü.
Tamam hadi yürü.
Hadi.
Hadi dış ses. Acele etmeliyiz dış ses. <gasps> Dış ses. Amanın bu da ne?
Ay işte bak böyle bir şeydi ya odadaki Mert.
Bu ne? Çok büyük dış ses bu.
Evet, bu içeridekinin büyük boyu.
Ne? Dış sesi açalım mı? Hiç açmayıp da diğer dış sesi mi bulalım?
Ya bilmiyorum da evin her yerinde böyle şeyler varsa yandık, işimiz var.
Bilmiyorum.
Bu ne ya? Açıyorum ben.
Açma. İyi tamam aç hadi.
Açıyorum ben ya.
3, 2, 1 aç. Allah! Allah, dış ses sen miydin?
Evet benim, ne oldu ya?
Senin ne işin lan orada? Niye örtünün altındasın?
Ya Mert'im, saklambaç oynamıyor muyuz? Saklandım bakıyorum işte.
Ama dış ses, aa çok doğru söylüyorsun da. Peki biz bu kadar ses çıkardık, hiçbir şey duymadın mı sen?
Ya ben uyumuşum ya. <laughs>
Uyumuş dış ses, görüyor musun ya?
Ya bu dış ses de ne uykucu arkadaş ya.
Evet ya, çok uykucusun dış ses. Dış ses, bizim daha güvenli bir yerde konuşmamız lazım. Güvenli bir yer, gel benimle.
Allah Allah, başka tuhaf şeyler de mi var? Bana da anlatın ya. Mert, dış ses beni burada bırakmayın ya. Ya dış ses beni de bekleyin ya. Ben korkmuyor muyum sanki?
Mert ne yapıyorsun orada ya?
Burası güvenli yer. Burada konuşabiliriz. Şimdi ne oldu arkadaşlar? En baştan anlatalım.
Evet bak şimdi ben önce bir tane kemik gördüm.
Ben de odada çarşafın altında hareket eden bir şey gördüm.
Aa, dış ses. Biz de şey duyduk. Köpek havlama sesi gibi bir şey duyduk değil mi?
Evet biz Mert'le duyduk, hav hav diyordu, kuçu kuçu vav vav.
Dış ses. O zaman evde bir tane köpek var. Allah Allah.
Ya Mert, ben de zaten koridorda tasma buldum biliyor musun?
Efendim? Tasma mı buldun?
Evet.
O zaman bu bir köpek.
Ama ben de bunu buldum. Bak kırmızı balık gölde.
Ya dış ses şaka yapmayı kes.
<laughs>
Ne yapalım bence biliyor musun? Bulduğumuz her şeyi buraya getirelim. Öyle bir plan yapalım. Ne dersin?
Güzel fikir.
Evet, güzel fikir. Tada! Benim bulduğum bu. Bakın.
Ben de bunları buldum.
Oo. Sen ne buldun dış ses?
Ben de bunu buldum.
Dış ses? Bu ne peki?
Ne bileyim canım çekti ya.
Ama güzel kavuna benziyor ya.
Arkadaşlar ama şakayı kesin. Şimdi ne bulduk tamam mı? Bir kavunumuz var. Kavun at buradan. Bir tane kemiğimiz var. Bir tane bu tasma. Köpek tasması yazıyor üstünde.
Evet arkadaşlar bu galiba kesinlikle köpek ya.
Evet ya.
İyi ama Mert, ya bu köpek nerede?
Bilmiyorum nerede olabilir ki bu köpek? Ah!
Ana!
Ana!
Aa!
Ana! Aha!
Nereden çıktı bu ya?
Aa, köpek var!
Kuçu kuçu.
Ay çok tatlıymış. Ay.
Ya bütün gün bizim aklımızı aldın be sevimli kuçu.
İyi de bu eve nereden geldi ki bu köpek?
Mert belki annen filan getirmiştir, baban ya da Yiğit.
Aa doğru. Annem bir köpek alacaktı. O zaman bu benim köpeğim.
Nasıl yani?
Bana sürpriz yapmak için eve köpeği getirmiş olabilirler.
E peki bunun ismi ne acaba?
Bunun ismi ne? Yok. İsmi ne olsun o zaman? Arkadaşlarımıza soralım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar bunun da bir isim verelim. Bu ismi de siz belirleyin. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz şu anda like atabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Mert'le kalın.
Mert.